Evet, kıymetli öğretmenlerim, hepinize merhabalar. Hayırlı günler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz anne baba eğitim ve çocuk hakları olacak. Sizlere e, derslerimizin konu anlatım videoları, akabinde soru çözümleri şeklinde yardımcı olmaya çalışacağız. Evet, e, ilk olarak sizlere sorduk e, değerli arkadaşlar ve sizler de en çok hocam anne baba eğitimi, çocuk hakları kısmını e, çekebilir misiniz diye ricada bulundunuz. En çok bu ders istendiği için ilk olarak bu dersimizden başlıyoruz. Yine aynı şekilde değerli arkadaşlar, e, burada Instagram adresimizi de bıraktık. E, buradan bizlere dilediğiniz zaman e, sorularınız varsa atabilirsiniz. E, sizlere her türlü yardımcı olmaya çalışırız. Aynı zamanda değerli arkadaşlar, ilk videomuz yüklendikten sonra, dersi bitirdikten sonra e, hangi derslerden zorlandığınızı, hani ağırlıkta hangi dersler olmasını istiyorsanız bizlere iletirseniz arkadaşlar, hani en çok talep edilen dersleri önceliğe alacağız ki sizlere daha çok yardımcı olabilmek adına. Evet, böyle kısa bir bilgilendirme yaptıktan sonra dersimize şu şekilde bir başlangıç yapabiliriz. Anne baba eğitimi e, önceki yıllarda müfredatımızda olan bir dersti. E, şimdi bu yıl tekrardan getirildi. Şimdi konuların özüne bakacağız değerli arkadaşlar. E, belli başlı konuların ağırlıklı olarak sorulma ihtimali var. Bunlara ekstra değineceğiz ve sürecin sonunda da soru çözümleriyle de dersimizi pekiştirmiş olacağız diyoruz. Evet, şimdi haydi bakalım dersimize bir başlangıç yapalım. Evet, aile eğitimi genel olarak burada arkadaşlar e, güzel literatür ifadeleri var. Ailenin süreç içerisinde neler yapması gerektiğinden. Hani bunlar birazcık daha böyle okuduğumuz zaman anlayabileceğimiz kısımlar. Yine aynı şekilde burada da şöyle bir e, kavram çizelgesine yer verilmiş. Yetişkinlerin neler yapması gerektiğinde ya da işte öğrenmeye hazır olma durumlarından bahsetmiş arkadaşlar. Yine aynı şekilde güzel bir şekilde bizim tabirimizle süslü ifadelerle burada bahsedilmiş. Evet, artık bu kısımlar bizi ilgilendirmeye başlayan noktalar arkadaşlar. Şimdi aile eğitimin amaçları dediğimiz zaman hocam aile eğitiminin tabii ki birden fazla amacı olur. Nedir? Öncelikle çocuğumuzun okul içerisindeki başarı durumunu artırmak adına neler yapabiliriz? Hani genel itibariyle bunlar etrafında döner dolaşır durur. Ailenin gelişim sürecinden çocuğumuzun haberdar olması. Öyle değil mi? Çocukların belli başlı gelişimsel süreçlerinden ailenin bilgi sahibi olması. Bütün bunlar e, ya da başarılı bir okul aile işbirliği şeklinde ele alınabilir kıymetli öğretmenler.
Evet, şurada sizlerden ricam dikkat etmenizi istediğim bazı noktalar var. Arkadaşlarım ilkelerimiz var. Hani bizlere bu şekilde ayrılmış etik, e, genel ve uygulama ilkesi şeklinde. Baktığım zaman hocam e, bunların anlam içerikleri aynı. Aslında burada hocam e, bunlar tek tek ezberleyelim. Ne yapacaksın hocam ezberleyip? Kendini hiç yorma. Ezberleyeceğim bir durum yok. Çünkü zaten bu kavramlar ya da bu özellikler birbirlerine sıkça benziyorlar. Buradan sizlere dikkatinizi çekmem gereken bazı hususlar var. Bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi etik ilkeler dediğim zaman bizler aileleri e, birazdan, daha doğrusu dersimizin ilerleyen kısımlarında görürüz kıymetli dostlar. Ee, öğretmenler aileleri e, çevirdiği, e, çağırdığı zaman belli başlı yöntem teknikler uygulayacak. E şimdi bu yöntem teknikleri uygularken de e, belli başlı durumlara dikkat edecek. Mesela ailenin gönüllü olup olmamasına ya da arkadaşlar e, çocuğun o teknik esnasında aileye vermiş olduğu bazı mesajlar. E şimdi bakıyorsunuz sürecin sonunda sizler aile diyor ki işte hocam bu durum ya da bu bilgi ya da bu süreç hani aramızda kalmasını istiyorum. E, çocuğum açısından bunun daha uygun olduğunu düşünüyorum. E siz de bunu gidip de üçüncü bir kişiyle paylaşmamalısınız. İşte arkadaşlar bu ilkeleri de bunlardan bazı hususlar içerisinde barındırıyor. Bunlardan en önemlisi kıymetli arkadaşlar etik ilkelerde gizlilik esasına uygun davranılmasıdır. Hani sorularda sorulursa etik ilke olarak bir numaralı öncül ya da bir numaralı ifade bu olmalıdır. Gizlilik esasına uygun davranılmalı. Çocuğun bilgilerini ailenin rızası olmadan üçüncü bir kişiyle paylaşılmamalı değerli arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz nokta bu olacaktır. Yoksa arkadaşlar dediğim gibi hani hocam e, okuyoruz ama e, içerikleri aynı gibi görünüyor. Evet, gerçekten de öyle arkadaşlar. Hani bu kısımdan e, soru gelir mi gelmez mi tartışılır ama hani gelme ihtimaline karşın hocam şu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum dediğim zaman o kısımları notlarınıza eklemeniz yeterli olacaktır diyoruz. Evet, daha sonra arkadaşlar genel ilkeler, ailenin ihtiyaçlarından bahsetmiş. Uygulama ilkeleri yine arkadaşlar uygulama ilkelerinde de genelde bizler teknik kısmına hitap ederiz. Az önce bahsettiğim durum e, çocuklarımızın e, daha iyi gelişim süreci görebilmesi için velilerimizi okula davet edip belli başlı teknikler uygularız. Mesela bir rol oynama, mesela bir tren oyunu, mesela e, buz kırma tekniği gibi arkadaşlar. Hani bunlar aile eğitiminde sıklıkla uyguladığımız tekniklerimiz diyoruz. Evet, yine arkadaşlar şöyle güzel ifadeler var. Tam böyle e, okumalık aslında baktığımız zaman. Aile eğitiminin yararları, e, tabii ki çocuğu tanıması, etkili iletişim kurulması gibi. Bunlar arkadaşlarım hani bizlere rehber mahiyetinde olduğu için hani şu şekilde bir bakın, görün istedim. Hani konunun özüne şöyle birazcık ısınmamızı sağlayan kısımlar bunlar aslında.
Yine aynı şeylerin üzerinde e, dönüp dolaşıp duruyoruz değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aile eğitimleri, planlama ve tabii siz de şu an muhtemelen izlerken diyorsunuzdur ki hocam bu anne baba eğitimi ne kadar kolay bir dersimiz. E, çok güzel ifadeleri sadece okuyoruz değil mi? Evet, bu kısımda arkadaşlar zaten çok bir bir şey yok. Albenisi yok. Baktığınız zaman burada hani aile eğitiminde planlamanızı neler yapmalısınız, nasıl olmalıdır şeklinde yapılan hususlar arkadaşlar. Buralar sizi çok zorlamayacaktır. Ve tabii ki değerlendirme süreci kıymetli arkadaşlar, özellikle e, aile eğitimi sürecinde değerli arkadaşlar en önemli ifadelerimizden bir tanesi e, ne olacaktır? E, sürecin sonunda bir değerlendirme. Hocam bu değerlendirmenin amaçları nedir derseniz, bu değerlendirmenin amaçlarından en güzel arkadaşlar zaten şurada yazıyor gördüğünüz gibi, hani dönüt almak ya da işte e, konu hakkında bilgi edinmek gibi vesaire. Ama bu süreçte değerli arkadaşlar bizler daha çok şunu isteriz: E, aileyi ve çocuğu, daha doğrusu şöyle diyelim, ailenin ve çocuğun ailenin ve çocuğun neyi nasıl öğrendiklerinin farkına varmalarını sağlamak. Bu cümle güzel oldu arkadaşlar. Amacımız bu. Çocukların ya da ailenin bu süreçte e, çünkü bu bir birlikteliktir arkadaşlar. Bir şey öğrenilecekse bunu nasıl öğreniyorlar ya da çocuğun gelişimsel sürecini nasıl gördüklerinin farkına varılmasını sağlamak. Değerlendirmede istediklerimizden bir tanesi de bu olacaktır değerli arkadaşlar. Bu cümleyi de notlarımıza ekleyebiliriz. Evet, yine burada aynı şekilde arkadaşlar değerlendirme aşamasında hani neler olabilir? Süreci daha olumlu bir atmosfer olarak neler yapabilir şeklinde karşımıza getirilmiş. Evet arkadaşlarım, buraya kadar her şey güzeldi. Su gibi akıp geçti. Zaten e, olayın birazcık mini ısınma aşamasıydı diyoruz. Evet, şimdi geldik buralara. Şimdi bizler buralara deriz ki arkadaşlarım birazcık dikkat edelim. Hocam nedir bu? Anne baba eğitiminde ya da aile eğitim sürecinde bizlerin kullanmış olduğu yöntem teknikler. Aslında arkadaşlar e, bu kısımların hemen hemen hepsi bizim yöntem teknikler dersinde anlattığımız kısımlar. İnşallah fırsatımız ve zamanımız olursa zaten yöntem teknikler videosu da çekeceğiz sizlere. Orada daha iyi anlarsınız. Şimdi arkadaşlar bizler e, bu yöntemleri sıklıkla kullanıyoruz. Hocam anlatım yöntemi. Anlatım yöntemi dediğim zaman değerli arkadaşlar aklımıza neler gelecek? Hocam anlatım yöntemi dediğim zaman e, kısa zamanda çok sayıda bilginin ulaştırılması amaçlanır. Şöyle yazalım. Amaçlanır. Evet. Kısa sürede çok sayıda bilginin ulaştırılması. Arkadaşlar bu noktada bakıldığı zaman herhangi bir konu ya da durum olabilir. Okula velilere davet ediyorsunuz. Veliler belli bir e, oturma düzeninde sizi dinliyorlar. E bu noktada arkadaşlar sadece düşünüyoruz. Mantıken düşündüğüm zaman veli bu noktada aktif mi derseniz hayır arkadaşlar. E, aile pasif.
E, aile pasifse arkadaşlar öğretmen aktif. Öğretmen aktif olduğu ve ailenin pasif olduğu durumda hani olayı birazcık daha anlamlandırabilmek için, hani biraz daha konuyu kavratabilmek için arkadaşlar basit şekilde konuya ilişkin e, slide slide ya da arkadaşlar bir e, video yapabilirsiniz. Yapılabilir. O zaman hocam sorularda bakıyorum. Bana diyor ki e, bir okul öncesi öğretmeni velilerini bir konu hakkında e, bilgi vermek amacıyla okula davet eder. Veliler belli bir oturma düzeninde otururlar ve öğretmen konunun anlatılmasını sağlar. E, belli başlı örnekler verir ve hatta konunun veliler tarafından daha iyi algılanabilmesi için e, bir takım sunulardan da yararlanır. E şimdi hocam aile eğitiminde kullanılan yöntem tekniklerden hangisidir diyor soru sizlere. E, soruyu okuyorsunuz. E, öğretmen aktif mi? Aktif. Veli pasif mi? Pasif. Çünkü bu bir anlatım yöntemi arkadaşlar. Dolayısıyla e, kısa sürede fazla sayıda bilgi vermeyi amaçlar. Bu da e, sürecin hani tam olarak verimli olmasını sağlamaz aslında. Çünkü anlatım yönteminde veli pasif olduğu için çok da yararlı sayılamaz. Ama soruda bu şekilde ifadeler gördüğünüz zaman cevap anlatım yöntemidir diyoruz. Evet, şimdi geldik soru cevap yöntemine kıymetli öğretmenler. Soru cevap yönteminde ise şu şekilde bir ifade kullanabiliriz. Ee, ortamdaki sıkıcılığı nedir arkadaşlar? Biz bunu e, anlatım yöntemiyle sıklıkla kullanırız. Sebebi nedir hocam? Ortamdaki sıkıcılığı azaltmak. En azından arkadaşlarım velilere soru sorarsanız onları sürece dahil edersiniz. Şöyle yazalım. Sürece dahil etme. Şimdi sadece düşünüyorum. Hocam e, bu da e, aslında eski tip dediğimiz anlatım ya da e, geleneksel eğitim anlayışı içerisinde yer verilen bir kısım. Hocam e, çocuk e, hakkında bilgi veriliyor, veliye anlatılıyor, söyleniyor. E şimdi siz sürekli anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz. Veli bir müddet sonra sıkılacak. Hani anlam düzeyini kaybedecek. İşte bu noktada arkadaşlar devreye girip işte bu konu hakkında sizin fikriniz nedir? Ya da şöyle olsaydı nasıl olabilir şeklinde soru cevap yöntemi yaptığım zaman en azından ortamın monotonluğunu azaltıp veliyi sürece birazcık daha dahil edebilirim diyoruz kıymetli arkadaşlar. Evet, şimdi bir de tartışma yöntemimiz var. Tartışma yöntemi değerli arkadaşlar sorularda güzel bir ayrım noktası olsun sizler için. Öğretmenin demokratik bir ortam oluşturması. Demokratik bir ortam oluşturması. Evet, sorularda güzel kilit bir ifade olacaktır. Hocam öğretmen, okul öncesi öğretmeni ne yapıyor? Demokratik bir ortam oluşturuyor. Ve bu sayede velilerin ya da ebeveynlerin karşılıklı olarak fikir alışverişi yapmasını sağlıyor. Evet, soruyu yakalayın arkadaşlar. Karşılıklı fikir alışverişi, kendisini ifade etme becerisi ya da hocam demokratik bir ortam. İşte bütün bunlar e, birleştiği zaman kıymetli arkadaşlar ortaya fikirler üretilir, çözümler üretilir. Dolayısıyla tartışma yöntemi soru cevap ve anlatım yöntemine göre bir tık daha iyi bir tekniktir diyoruz.
Evet, bunu da sorularda bu şekilde ayırt edebiliriz. Ve yine problem çözme yöntemi kıymetli arkadaşlar. Bunu sorularda e, rahatlıkla e, çıkartacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Kısa ve net olarak bizlere şu şekilde bir ifade getirilebilir arkadaşlar. Herhangi bir soruna karşı çeşitli çözümler üretme. Bu da güzel bir ifade olacaktır. Problem çözme zaten hani aşina olduğunuz bir yerdir. Burada çok zorlanmayacaksınızdır. Herhangi bir konuya da duruma ilişkin çözümler üretilmesi diyeceğiz değerli arkadaşlar. Ve bir de örnek olay yöntemimiz var değerli arkadaşlar. Onu da şuraya yazmak istiyorum. Örnek olay yöntemi dediğim zaman öncelikle e, konunun nereden olması lazım? Tabii ki de soruda en güzel ayrım noktasıdır. Gündelik hayattan. Şimdi bakıyoruz hocam. Öğretmen velilere çağırmış. E diyor ki gündelik hayattan bir konu. Arkadaşlar, gündelik hayattan bir konu ne? Hazır velilerin günlük hayatta karşılaşabileceği bir durum. Örneğin akran zorbalığı. Heh, çok güzel bir konuya değiniyorsunuz. Akran zorbalığını gündeme getiriyorsunuz. E tabii hocam, soruda ben bunu nasıl örnek olay yöntem olarak ayırt edeceğim? Öğretmen konuyu gündelik hayattan seçiyor. Seçtikten sonra velilere ne yapıyor? Bir gazete ya da video haber. Bakıyorum soruya hocam. Velilere öğretmen bir gazeteyi göstermiştir. Bir gazete küpürünü getirmiştir. Ya da bir video izletmiştir. Tamam, soru burada artık örnek olaya doğru kayıyor. Daha sonra diyor ki veliler bakın burada e, akran zorbalığına uğramış çocuklar var ve bunların ailelere yansımaları var. Aileler bu konuda neler yapabilir? İşte burada öğretmen şu soruyu soruyor. Diyor ki siz bu akran zorbalığı yaşayan çocuğun ebeveyni olsaydınız bu durumda ne yapardınız? Mükemmel bir soru olur arkadaşlar. Bakıyorsunuz öğretmen veli sürecin içine katmış ve bir nevi değerli arkadaşlar aslında veliyi oraya e, tepe noktasına koymaya çalışıyor. Çünkü konunun özünü kavratmak için. Ve daha sonra diyor ki evet, ben bu durumda olsaydım şunu yapardım. Yani değerli arkadaşlar, yine gündelik hayattan bir soruna karşın ne yapıyoruz? Ebeveynlere sunuyoruz ve onların çözümleri üretmelerini sağlıyoruz. Sorularda kilit ifade gazete haberi, video haberi ya da bir görsel resim gösterme olabilir diyoruz. Evet, örnek olayı da bu şekilde söylediğimize göre bu kısımlarda notlarınıza aldığınızı düşünüyorum ve devam ediyorum değerli arkadaşlar. Evet, bir diğer tekniğimiz gösterip yaptırma tekniğimiz arkadaşlar. Gösterip yaptırma tekniğimiz yine aynı şekilde yöntem te- teknikler e, kısmında karşımıza gelen güzel tekniklerden bir tanesi. Arkadaşlar e, bir olay ya da davranışın davranışın öğretmen tarafından rol model olunarak olunarak değerli arkadaşlar rol model olunarak e, velilere yaptırılması.
Hani veli bir e, konuya ilişkin ya da bir duruma ilişkin arkadaşlar ne yaptı? İşte soru sordu. Hani e, ne bileyim e, bunu aslında en güzel yöntemimiz şu olacaktır arkadaşlar. Veli dedi ki hocam e, örneğin evde Allah korusun e, acil bir sağlık durumu gerekti. Çocuğun boğazına bir şey kaçtı. Hani bu konuda bir bilginiz var mı? Heh, işte arkadaşlar orada ne yapıyoruz? Mesela hepimizin e, bilmesi gereken hayat kurtaran e, Heimlich manevrasını ne yapacağız? Hani gösteriyoruz. İşte bu şekilde karın bölgesini tutup hani bu şekilde yaptığımız zaman heh, veliye de bunu yaptırıyorum. İşte veli anında bunu yaptığı için değerli arkadaşlar bu bir gösterip yaptırma tekniği oluyor. Dolayısıyla e, daha çok psikomotor becerilerin geliştirilmesine uygun olacaktır. Bu örnek de güzel oldu arkadaşlar. Bunu da notlarınıza ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi bir diğer tekniğimiz değerli arkadaşlar bireysel çalışma tekniği. Bireysel çalışmada arkadaşlarım hani sorularda çok e, çıkacağını zannetmiyorum ama buradaki mantığımızda yine bir etkinlik ya da bir prosedürün velinin kendi tarafından yapılmasını sağlanması. Yine aynı şekilde arkadaşlar bunun bir diğer versiyonu ise grupla çalışma yöntemidir. Bu sefer de konuya da duruma ilişkin velileri gruplandırıyorum. İkişerli, üçerli gruplarla ne yapıyorlar? İşte hani konunun özünü irdelemeye çalışıyorlar arkadaşlar. Olayın mantığı bu. Evet, bunlardan bir başka ve önemli teknik beyin fırtınası tekniği arkadaşlar. Konumuz nedir? İşte örnek veriyorum. Gündelik hayatta ya da arkadaşlarım bir problem durumu. Hani çocukların hani malum günümüzde artık çocuklar e, birazcık teknoloji bağımlısı. Çocuklarda teknoloji bağımlılığını nasıl azaltırız? Evet. Şimdi dostlar soru bu. Öğretmen çocukları çağırmış. Pardon, çocuklar değil arkadaşlar. Velileri çağırmış. Şu an velileri eğitiyoruz. Velileri çağırmış, demiş ki: "Velilerim, günümüzde maalesef böyle bir durum var. Sizce çocuklarda teknoloji bağımlılığı nasıl azaltırız?" Dedikten sonra mümkün olan kısa sürede ya da mümkün olan zaman zarfında çok sayıda fikir elde etmeye yarayan bir teknik. Arkadaşlar soruda şunu görürseniz güzel bir ifadedir. Unutmayın, beyin fırtınası için söylüyorum. Önemli olan önemli olan sayıdır, niceliktir. Bizler gelen fikirlerden aman bu fikir iyi değil, kalsın. Bu fikir çok iyiymiş, bunu alalım. Bunu demeyiz arkadaşlar. Fikir iyisiyle de kötüsüyle de bize gelmek durumunda. Amacım çünkü bir konuya ilişkin özgürce ve mümkün olan çok sayıda fikir elde etmek. O zaman sorularda bunlar anahtar kavram olsun. Çok sayıda fikir elde etme, konunun özüne ilişkin birden fazla fikir elde etme e, ya da fikirler eleştirilmeden kabul edilme. Bu da çok güzel bir ifade. Fikirlere müdahale edilmeden kabul edilme de beyin fırtınasının özelliklerinden birisi olacaktır kıymetli dostlar. Evet. Rol oynama tekniğimiz tabii ki de drama tekniğimizin içerisinden gelir değerli arkadaşlar. Ee, madem ki bir konu ya da durum var, bunu velilerin canlandırmasını istiyoruz.
Empati ağırlıklı olur arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Amaç e, o konu ya da o durumu içerisinde olan bir kişinin duygu durumunu rahat bir şekilde anlayabilmek adına rol oynama tekniğinden yararlanırız. Bir konu verilir, velilerden canlandırma istenir kıymetli arkadaşlar. Evet, benzetim tekniği. Benzetim tekniği de kıymetli arkadaşlar güzel bir tekniktir. Neden güzel bir tekniktir derseniz arkadaşlar bir konu ya da durum var. Bunu yaptırmanız velilere hemen hemen imkansız gibi bir şey. Daha doğrusu maliyetli ve zaman alıcı. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Aklınıza kalıcı olması için söylüyorum. Mesela simülasyonlar buraya sıklıkla uyar. Örnek vermek gerekirse sınıf içerisinde e, velilere diyorsunuz ki getirdiniz, topladınız. İşte veliler dedi ki hocam bir yangın durumunda hani çocuklarımızla birlikte nasıl bir yol izleyebiliriz? E, siz de diyorsunuz ki hadi bunu bir simüle edelim. Yani simülasyon haline getirelim. İşte yangın anında şunu şunu yapmamız gerekiyor. İşte yangın tüpünü şöyle alırsak daha iyi olur. Hatta yangın tüpünü açarsınız arkadaşlar. Küçük bir ateş yakarsınız bahçede. Dersiniz ki işte altından şu şekilde yapmak suretiyle yaparsak hani bunu bertaraf edebiliriz gibi. İşte arkadaşlar gerçekte hani e, oldukça tehlikeli olabilecek, maliyetli ya da zaman alıcı olabilecek durumlar hani sınıfımız içerisinde benzetim yoluyla bu şekilde yapıyorsak değerli arkadaşlar bunu simülasyon haline getiriyoruz diyebiliriz. Hatta aklınıza kalıcı olması için yöntem tekniklerde de sorarlarsa şu şekilde aklınıza kalsın değerli arkadaşlar. Ee, örneğin sizler bir ehliyet kursuna gittiğiniz zaman hemen sizi doğrudan arabaya vermezler. E ne yaptırırlar önce? Şimdi artık e, teknoloji oraya da vurmuş. Bayağı e, yakın zamanda gördük, hoşumuza gitti arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Oraya küçük bir e, simülasyon düzeni kuruyorlar. E, debriyajdır, pedaldır, işte gazdır, işte direksiyondur. Hani önce sizi orada bir simüle haline getiriyorlar. Neden? Çünkü gerçeği öncesinde bunu yaptırıyorlar ki alışkanlık haline getirin. İşte bu da güzel bir şekilde benzetim tekniğine uygun olacaktır. O zaman bu kısmı hallettiysek haydi bakalım devam edelim. Evet, bunlar da bir diğer tekniklerimiz içinden çıkan yardımcı teknikçikler desek yanlış olmaz herhalde. Yapışan not kağıt tekniğinde değerli arkadaşlar. Hani sorularda çok çıkacağını zannetmiyorum ama neden? Çünkü ifadesinde geçecektir. Öğretmenin dağıtmış olduğu küçük kağıtlara velilerin fikir yazmasına dayanır arkadaşlar. Eğitsel oyun tekniğimiz çok güzel bir tekniktir. Eğitsel oyunda zaten arkadaşlar şu kısımlar için içerisine giriyor. Şimdi bunlara değineceğiz. Şimdi burada e, nokta nokta birisi oyunu dediğimiz bir şey var değerli arkadaşlar. Burada e, soruda şu şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz ya da bakıldığın zaman nasıl soruyu açığa çıkartabilirsiniz. Örneğin e, öğretmen nokta nokta birisi şeklinde böyle kağıtları velilere dağıtıyor. Hani diyor ki işte yemek yapmayı seven ya da işte kitap okumayı seven, oraya isim doldurulması isteniyor arkadaşlar. Yani çok bir albenisi yok.
Tuğla duvarı oyununda da yine aynı şekilde kıymetli arkadaşlar burada bahsettiğimiz gibi bir tuğla dediğimiz tuğla şeklinde bizim şeylerimiz vardır. Kağıtlarımız vardır. Bunu ne yapıyoruz? Üzerine belli başlı kelimeler yazıp üst üste koyuyoruz. Amaç tuğla duvarı oluyor. Yani bu da çok e, sorularda sorulacak bir ifade değildir diye düşünüyorum. Peki hocam buradan hangi sorulur derseniz arkadaşlar tren oyunu sorulur. Öğretmenlerim, tren oyununun mantığı şudur. Bakın, tren oyununun mantığı şudur. Velileri dörderli kişi, ben dört diyorum, sayı farklı olabilir. Dörder şekilde dizdiniz arkadaşlar. Şöyle karşılıklı bunları veli olarak düşünün. Bu veli ile bu veli konuştu. Öyle değil mi? Sonra kıymetli arkadaşlar veliler yer değiştiriyor. Mesela bundan da bu konuşuyor. Bunu yapmamızdaki mantık şu arkadaşlar. Fikir alışverişini ya da bu mini tartışmayı her velinin birbiriyle yapmasını sağlamak. Ve bunu yaparken de bizler genelde şöyle bir yöntem uygularız. Bunları sandalye olarak düşünün arkadaşlar. İşte burada veliler var. Şöyle kısaca çizivereyim. Burada veliler var. Şimdi bu veliler karşılıklı bir şekilde konuşuyorlar. Bununla bu konuşuyor mesela. Bununla bu konuşuyor. Bununla da bu konuşsun. Daha sonra şöyle bir e, farklı kalem alayım. Daha sonra bu veli buraya geçiyor. Bu veli buraya geçiyor. Ne bileyim bu veli buraya geçiyor. Demek istediğimi anladınız mı? Sandalye düzeninde veliler sürekli yer değiştiriyor. O zaman hocam ben soruda nasıl yapacağım bunu? Bu güzel bir soru olur kıymetli arkadaşlar. Bakıyorsunuz öğretmen velileri karşılıklı sandalyelere oturtmuş. Demiş ki bir konumuz ya da durumumuz var. Bunu kısacık bir şekilde karşılıklı birbirinize fikir alışverişi ya da tartışma şeklinde yapmanızı istiyorum. Veliler konuşuyorlar. Daha sonra öğretmen diyor ki şimdi sayın veliler yer değiştirelim lütfen. Sandalyelerde yer değiştirelim diyor. Sandalyelerde yer değiştikten sonra bu sefer gelen veliler ne yapıyor? Farklı bir kişiyle konuşmuş oluyor. Bu da tren oyunu diyoruz aslında. Güzel bir tekniktir. Aklımızda bulunsun. Kuralları tahmin, tahmin et oyunumuz var değerli dostlar. Burada da e, mantığımız nasıl olacak derseniz aslında birazcık daha e, böyle farklı bir teknik şeklinde düşünebiliriz. Mesela arkadaşlar konuşma durumu var. Yani bir kural var. Aşağıda yazdığı ifade çok güzel. E, önce kulağına dokunup çocuk diyecekler. Hani bir kural var. Kuralımız çocuk. Tamam mı arkadaşlar? Kuralımız çocuk. Üç veli birbirine sessizce söyledi. Daha sonra diyoruz ki e, bir tane velimize hadi dışarı çıkar mısınız size? Sizi birazcık dışarı alalım. Bu veli bu konuşulanları duymuyor tabii.
Veliler dışarı çıktıktan sonra, daha doğrusu bir veli dışarı çıkıyor ve içeriye geldikten sonra bu konuşulan kuralın ne olduğunu tahmin etmeye çalışıyor. Veli de diyor ki ya Allah aşkına biz buraya çocuklar için geldik. Tabii ki çocuk olacak şeklinde böyle bir fikir söyleyebilir arkadaşlar. Anladınız mı? Hani e, bu da tabii işin esprisi, gırgırı. Aklınıza kalıcı olması için söylüyorum. Buradaki mantığımız hani ortamı birazcık daha böyle neşeli ve güzel hale getirmek. Bunu da sorularda görürseniz aklınızda bulunsun diyoruz. Evet. O zaman burayı da böyle temizledik ve devam edelim. Evet, şimdi öğretmenlerim aile ve toplum e, katılımı kısmımız var. Aile ve toplum katılımı kısmında da yine aynı şekilde e, günümüzde çocuklarımızın artık bir toplumsal e, entegrasyon kısmında oldukça önemli olduğunu göreceğiz. Hani burada arkadaşlar söyleyeceklerimiz özellikle şunlar olacaktır. Aile ve toplum katılımı içerisinde çocukların da sürece dahil edilmesi, e, çocukların velilerle ve öğretmen işbirliği, işbirliğinde örneğin bir huzur evine gitmesi ya da bir e, sivil toplum kuruluşuna gitmesi, coğrafi mekanlara gitmesi. Bunlar çok önemli. Bir esnaf ziyareti yapılması arkadaşlar. İşte bütün bunlar aile ve toplum katılımının en güzel ifadeleri ya da kriterleri diyoruz kıymetli dostlarım. Burada da yine genel aynı şekilde aslında dersimizin başında bahsettiğimiz aile eğitimi e, amaçları kısmının e, bu sefer yararları adı altında sunulmuş. Buranın çok bir kısmı yok. Vakit kaybetmeyelim. Evet, şimdi arkadaşlar aile katılım çalışmaları. Aile katılım çalışmaları e, oldukça önemli. Şimdi bunların hepsini irdeleyeceğiz. Hepsini tek tek bakacağız. Çünkü bu kısımdan sorunuzun geleceğini düşünüyoruz. O zaman ne zaman bakıyoruz? Tabii ki bir diğer dersimizde. O zaman bir diğer dersimizde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.